At arabasından konu nasıl elektrikli araçlara geldi? Gelin size anlatayım. on dokuzuncu yüzyılın sonunda at arabaları hala yaygınken Carl Benz'in geliştirdiği ilk benzinli otomobil tarihe geçti. Ardından Henry Ford'un seri üretimi otomobili milyonları hayatına soktu. yirminci yüzyılda araçlar hızlandı, güvenlik kemeri ve hava yastığı gibi yeniliklerle daha güvenli hale geldi. Ancak trafik, petrol bağımlılığı ve çevre kirliliği yeni çözümler gerektirdi. Aslında elektrikli araç denemeleri bin dokuz yüzlerde başlamıştı. Fakat bataryalar yetersizdi. Bugün geliştirilen lityum iyon piller, dijital teknolojiler ve şarj istasyonları sayesinde elektrikli otomobiller yeniden yükselişte. At arabalarından elektrikliye uzanan bu yolculuk insanlığın yenilik hikayesi. Peki siz elektrikli araba alır mıydınız?